Merhabalar, Senzglish'in on yedinci dersiyle beraber karşınızdayım. Bugün spor ve hobileri öğreniyor olacağız. Sports and Hobbies diyerek tavsiyelerimize geçelim ve pardon ders içeriğimize geçelim. Dersimize spor ve hobileri öğreniyor olacağız ve Shopier'da yer alan spor ve hobiler baskısı ile en bilindik spor ve hobilerin listesini detaylı bir şekilde görebilir ve dilediğin yere asabilirsin. Böylece her gördüğünde kolay bir şekilde bilinçaltına kelimeleri yerleştirebileceksin diyerekten dersimize sporlarla başlayalım. Sports. Soccer, futbol, basketbol, basketbol, voleybol, voleybol, handball, handball, tennis, tenis, swimming, yüzme, wrestling, güreş, boxing, boks, golf, golf, ice hockey, buz hokeyi, futbol, Amerikan futbolu, baseball, beyzbol, cycling, bisiklet sürme, snowboarding, kar kaykayı, yani kayak yapmak, gymnastics, jimnastik, yoga, yoga, pilates, pilates, track and field, atletizm, table tennis, masa tenisi, archery, okçuluk, scuba diving, tüplü dalış, skiing, kayak yapmak, surfing, surf, rock climbing, kaya tırmanışı derken hobilerimize geçelim. Hobbies. Reading, kitap okumak, cooking, yemek yapmak, painting, resim yapma, drawing, çizim yapma, playing musical instruments, müzik aletleri çalma, dancing, dans etme, fishing, balık tutma, photography, fotoğrafçılık, camping, kamp yapma, playing video games, video oyunu oynama, collecting, koleksiyon yapma, puzzle solving, yapboz çözme, knitting, örgü örme, journaling, günlük tutma, woodworking, ahşap işleri, hiking, doğa yürüyüşü, model building, maket yapma, learning new languages, yeni diller öğrenme. Şimdi tekrarlarımızı yapacağız ve burada videoyu yine durdurmanı istiyor olacağım. Ve hatırlayabildiğin kadarını yapmanı isteyeceğim.
Durdurup yaptığını varsayıyorum. Soccer, futbol, golf, golf, basketbol, basketbol, cycling, bisiklet sürme. Hemen ikinci tekrarımızı yapalım. Yine burada hatırlayabildiğin kadarını yapmanı isteyeceğim. Yaptığını varsayıyorum. Reading, kitap okuma. Drawing, resim çizme, çizim yapma. Collection, koleksiyon yapma. Skiing, kayak yapma. Diyerek tavsiyelerimiz ise gün içerisindeki hobilerinize veya yaptığınız sporlara göre İngilizcesini içinizden düşünüp tekrar edebilirsiniz. Kelime kavanoz kartı yapabilirsiniz. Ve her zaman dediğim gibi Shopier'de yer alan spor ve hobiler baskısı ile en bilindik spor ve hobilerin listesini detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Diyerekten on yedinci dersimizi de bitiriyoruz ve hep dediğim gibi ne kadar çok kelime bilginiz olursa ilerleyen derslerdeki cümleler arasındaki kurmuş olduğunuz bağlamları çok daha kolaylıkla anlayabiliyor olacaksınız. Ne kadar tekrar edersen o kadar hatırlayacaksın. Günde bir saat vakit ayıran ile on beş dakika ayıran aynı olmayacak. Diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.